Sevgili öğrenciler merhaba. İkinci dönem ikinci yazılı dokuzuncu sınıf İngilizce dersi soru örnekleri çözümleri videosuyla birlikteyiz. İlk soruyla başlayalım. Answer the questions according to Jane's travel notes ile Jane'in seyahat notlarına göre soruları cevaplamamız istenmiş. Jane'in notlarını okuyalım. The Great Wall of China. A super long wall in China that was built a really long time ago to protect against enemies. I spent five hours to see it. It's the most amazing place I have ever seen. Petra, a city made of rock in Jordan with impressive buildings in the mountains. I spent two full days in Petra to see everything in detail. Roman Colosseum, a big amphitheater in Italy where ancient Romans watched exciting events. I finished my tour in two hours. Chichen Itza, an ancient Mayan city in Mexico with a big pyramid and other cool structures. It took me four hours to visit all of Chichen Itza. A'da Which wonders has Jane visited so far ile Jane'in şimdiye dek hangi harikaları ziyaret ettiği sorulmuş. Jane'in notlarında fotoğrafların altındaki isimlere baktığımız zaman ziyaret ettiği yerleri görüyoruz. Bu durumda cevap olarak She has visited the Great Wall of China, Petra, the Roman Colosseum and Chichen Itza so far ya da The Great Wall of China, Petra, the Roman Colosseum and Chichen Itza şeklinde cevap verebiliriz. B'de In which two notes was the aim of the building mentioned sorusuyla hangi iki notta yapının inşa edilme amacı belirtilmiş diye sorulmuş. Notlarda Çin Seddi'nden bahsederken düşmanlara karşı korunmak için yapıldığı ve Roma Kolezyumu'ndan bahsederken heyecan verici etkinlikleri izleme amacıyla yapıldığı ifade edilmiş. Bu durumda cevap olarak It was mentioned in the notes about the Great Wall of China and the Roman Colosseum ya da In the notes about the Great Wall of China and the Roman Colosseum şeklinde cevap verebiliriz. C'de Where did she spend the most time sorusuyla en çok nerede zaman geçirmiş diye sorulmuş. Notlarda hepsi için ziyaret süreleri belirtilmiş. Çin Seddi için beş saat, Petra'da iki tam gün, Roma Kolezyumunda iki saat, Chichen Itza'da dört saat geçirmiş. Bu bilgilere göre en çok zamanı Petra'da geçirdiği için cevap olarak She spent the most time in Petra ya da kısaca in Petra yazabiliriz. D'de If you could choose one of these wonders to visit, which one would it be, why sorusuyla eğer bu harikalardan birini ziyaret edebilseydin hangisini seçerdin, neden diye sorulmuş. Burada öğrencilerin fikrine göre cevap değişecektir. Chichen Itza'yı tercih ettiğimizi, eski Maya kültürü ve piramitlerle ilgilendiğimizi belirten bir örnek cevabı şu şekilde ifade edebiliriz. I would choose to visit Chichen Itza because I'm interested in ancient Mayan culture and pyramids.
İkinci soruyla devam edelim. Read the following news about a recent health issue and summarize it in four sentences at most, including its main points. Yakın zaman önce gerçekleşen bir sağlık olayı hakkındaki haberi okumamız ve bu haber metnini en fazla dört cümle olacak şekilde ana hatlarıyla özetlememiz istenmiş. Metni okuyalım. Food poisoning. On March fifteenth, twenty twenty-five, a sudden outbreak of food poisoning affected over two hundred people in the city of Riverside. The hospitals in the city were overwhelmed with patients experiencing symptoms such as vomiting and stomach cramps. Emergency teams were sent to help manage the situation, and health inspectors immediately began checking food safety practices in the area. The restaurant was temporarily closed for investigations, and the public was warned to avoid eating there until further notice. Health officials are now working to identify the exact source of the contamination and prevent further cases. Haberde Riverside şehrinde iki yüzden fazla kişiyi etkileyen bir, bir gıda zehirlenmesi olayı anlatılmış. Hastanelerin kusma ve karında kramp şikayetleri olan hastalarla dolu olduğu belirtilmiş. Acil sağlık ekipleri sevk edilmiş ve sağlık müfettişleri bölgede gıda güvenliği uygulamalarını denetlemeye başlamış. Restoran geçici bir süre kapalı kalmış ve halk bir sonraki duyuruya kadar orada yemek yememesi konusunda uyarılmış. Sağlık yetkililerinin halen durumun esas sebebini belirlemek ve daha fazla vakayı önlemek için çalıştıkları belirtilmiş. Yazılan paragraf kullanılacak cümle yapılarına ve ifadelere göre değişiklik gösterebilir. Ancak önemli olan haberi özetlerken tarihini, olayın ne olduğunu, etkilerini, alınan önlemleri ve şu anki durumu gibi ana noktaları içeren kısa bir özet yazmaktır. Örnek cevabımızı okuyalım. On March fifteenth, twenty twenty-five, more than two hundred people in Riverside got food poisoning after eating at a local restaurant. Many experienced symptoms such as vomiting and stomach pain. The restaurant was closed when health inspectors began an investigation. Officials are now working to identify the exact cause and prevent further illnesses. Siz de örnek cevabı inceleyerek bir paragraf yazabilirsiniz. Üçüncü soruya bakalım. Look at Emma's wish board for next year and write a paragraph of at least four sentences describing it. Emma'nın gelecek yıl için hazırladığı dilek panosuna bakmamız ve bunu anlatan en az dört cümleden oluşan bir paragraf yazmamız istenmiş. Emma'nın panosundaki başlıklara bakalım. Education ile eğitim, family ile aile, hobby ile hobiler, Traveling ile seyahat, economic plans ile ekonomik planlar ve health ile sağlıkla ilgili görsellerin ve başlıkların olduğunu görüyoruz. Buna göre yazılacak paragraf, kullanılacak cümle yapılarına ve ifadelere göre değişiklik gösterebilir. Ancak önemli olan paragrafı yazarken başlıkların içeriklerine uygun ifadeler seçilmesi ve gelecek zaman yapısının doğru bir şekilde kullanılmasıdır. Örnek cevabı okuyalım. Emma has many plans for next year. She will travel to different countries and visit new places. She will start a hobby like knitting. Emma will spend more time with her family and enjoy happy moments together. She will eat healthy food and do sports. She will save money and she will also study hard to get a good education and a great job. Siz de örnek cevabı inceleyerek bir paragraf yazabilirsiniz. Sevgili öğrenciler, soru çözümlerinin sonuna geldik. Hepinize başarılar dileriz. Hoşça kalın.